Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar Türkiye'nin en çok beğenilen çiftlerinden birisi olan Elçin Sangu ile Barış Arduç'un yepyeni görüntülerini sizler için videomda topladım. Umarım her zamanki gibi bu videomu da çok beğenirsiniz. Arkadaşlar fotoğraflarımız her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Sizleri daha fazla konuşup yormayacağım. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Yorumlarda da saygılı olmayı ve topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.